Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bu üç kutu çekmece kutusunu kaldıracağız. İçinden ne çıkacak bakacağız, değil mi?
Hı hı.
Kaldıralım. <laughs> Arkadaşlar çok güzel.
Wow!
Bakalım.
Vay! Ben bunu, ben bunu, ben bunu.
Tamam. Bana da o zaman şu diğer ikisi kaldı. Şunları çekelim. Arkadaşlar biz şimdi bunları açacağız. Bunlar buradaki kedi,
Tut görüşmek üzere.
ku, evet evet. Ve buradaki tavşan minişi açacağız. Önce hangisiyle başlayalım?
Bu.
Tamam. Tavşanı açalım. Kamera önüne getir.
Ben bu.
Tamam.
Hı.
Açalım. Aç. Kamera önüne getir. Kamera önüne.
Hı.
Getir getir getir. Heh, oldu oldu.
Açayım.
Vay! Çıkar onu, çıkar onu.
Vay. Çıkardım. Dur, dur çıkaramıyorum. Çıkardım.
Heh, çıkar. Oo, güzel mi?
Wow.
Şimdi alalım.
Dokununca simli gibi gözüküyor.
Bakayım. Oo evet, şuna bakın.
Kumlu. Evet, kumlu.
Hmm, tamam. Arkadaşlar şimdi devam edelim.
Bak kumlu.
Hı hı. Buradaki e, kuğuya geçelim ben. Yok yok, kuğu değil, şu kediyi.
Bakın geri içine koydum.
Bence de kabinleri çok güzel.
Sen de öyle aç.
Oo, çok güzel açtı. Kabini çıktı. Ay arkadaşlar tam üç tane var. Ay kediye bakın.
Kedi.
Bakar mısınız?
Bakın yine açtım.
Arkadaşlar şurada bir yer var. Orayı koparalım mı? Oo, koparmasaydık iyiydi. Bakın. <laughs> Kabini çok güzel. Ve son olarak buradaki kuğu miniş var. Bu videoyu şey bu minişi ikinci videoda açacağız. Hepinize görüşürüz.